إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر.
Camimizin avlusunda Cedidiye Kent Meydanı'nın birinci etap açılışı vesilesiyle bulunuyoruz. Halkımız adına, müftülüğümüz adına Sayın Bakanımıza, hayırseverimiz Burhan Özdemir Bey'e hasreten teşekkür ediyorum.
Kıymetli Bakanım Cedidiye Camii minarelerini yapar mısın dediğinde ben bunu bir onur olarak kabul ettim. Bazı hayırlar vardır ki siz ne yaparsanız yapın size nasip olmadıktan sonra olmaz. Cedidiye Camii'de hamdolsun çok şükür böyle bir hayra işlemek bize nasip oldu. Biz burada cami minaresi diye başladık ama caminin birçok eksiğini de olabildiğince gücümüz yettiğince gidermeye çalıştık.
Şimdi hatırlayın, bu binaların olduğu yerde gecekonduvari çay ocakları ve bir takım yapılar vardı. Bir tarafta gecekonduvari yapılar var, bir tarafta klasik Osmanlı mimarisi tarzında bir cami var ama minareleri tenekeden. Bir tarafta da modern mimaride bir belediye binası var. Çelişki, yani büyük bir çelişki. Buraya cami, meydan, çarşı konseptinde bir proje hazırladık. Cami mimarisiyle uygun bir proje hazırladık. Burhan Bey'e rica ettim. Dedim ki Burhan Bey böyle bir şey var. Burhan Bey hiç ikiletmedi. Hemen projelere getirdik, baktı, tamam dedi. Bu projenin birinci etabı. Birinci etap bitti. Sıra ikinci etapta. Onda baharda inşallah başlayacağız ve uzun sürmeyecek. 5-6 ayda bitireceğiz. Bugün 12 Kasım. Bakın 12 Kasım olalı çeyrek asır oldu. Çeyrek asır oldu. 25 yıl oldu. O günleri hatırlayanlar var, hatırlamayanlar var. Bizim birinci görevimiz depremlere ve doğal afetlere dirençli şehirler üretmek olmalı. 12 Kasım 99 depreminde hayatını kaybeden hemşerilerimize, kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Allah bizlere bir daha deprem acısı yaşatmasın.
Vatan toprağının bize ait olduğunu sembolü olan bir ibadethanemizin restorasyonunu tamamlamışız. Medeniyetimizin ruhunu temsil eden dükkanlar tamamlamışız. Düzce bugün Türkiye'nin en üretken 20 şehri arasında cazibesi her gün artan, sürekli göç alan, nüfusu sürekli yükselen bir vilayet haline geldi. 25 yıl önce aramızdan ayrılan vatandaşlarımıza, canlarımıza, kardeşlerimize, abilerimize, annelerimize, babalarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Bu güzel projede Emeği geçenlere, hasreten Burhan Bey kardeşimize çok samimiyetten kalbi şükranlarımı sunuyorum. Sayın Belediye Başkanımıza, Sayın Bakanımıza bu güzel vizyon için hayırda teşvik etmesi nedeniyle böyle bir meydanı vilayetimize kazandırdığı için teşekkür ediyorum.
Yapılmış gibi gösteririz. Bir de şu rengi özellikle seçelim. Şu taşa şey olsun. Hatta biraz de çok uzun kazıklar yapmış bizim eskiler. Sonra taş bloklar üzerinde
Tamam, tamam.